Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızımın e, sevdiği bir çizgi film karakteri olan Mabel'la karşınızdayım. E, Mabel bittikten sonra, yani bu videolar tamamen hepsi yüklendikten sonra Dipper'da geçeceğim. E, onun tarifini de çıkaracağım. Aynı kalınlıkta ten rengi, beyaz, siyah, mor ve kırmızı iplerin olması yeterli. yedi milimlik kilitli göz kullandım. Ee, içini doldurmak için ise her zaman kullandığım boncuk, boncuk elyafım var. Boncuk elyaf kullanıyorum. Oyuncağa geçmeden ücretsiz olarak kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şimdiden kolay gelsin, oyuncağımıza başlayabiliriz. Mabel'ın kolundan başlıyoruz. Sihirli halkayla başlangıcımızı oluşturuyoruz. Sihirli halkamı oluşturdum. Bunun içine altı tane ilmeğimi dolduruyorum. Ve halkamı kapatıyorum. İlk oluşturduğum ilmeğin başına bir tane batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Yeni sıramda her ilmeğimi çift batıyorum. Sıramın sonunda on iki tane ilmeğim olacak. Sıra sonuna farklı renkte bir ip koyup örmeye devam ediyorum. Yeni sıramda on iki tane ilmeğimi tek olarak örüyorum. Yani düz olarak bir sıra her ilmeğimize tek tek batalım. Hala sıramızın sonunda on iki tane ilmeğimiz var. Şimdi iki tane tek, bir tane çift olarak sıramızın sonuna kadar yapıyoruz. iki tane tek, bir tane çift batıyorum sıramın sonuna kadar. Sıramızın sonunda on altı tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bunun üzerine üç sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her ilmeğime tek tek batıyorum. üç sıra düz ördüm. Şimdi yeni sıramda iki tane tek, bir tane eksilt yapıyorum. iki tane tek ördüm. Eksiltirken sıradaki ilmeğin bana bakan kısmı F L O, diğer ilmeğin tamamını batıyorum ve ilmek, e, tığımdaki bütün ilmekleri çekiyorum. Burada eksiltmiş oldum. Şimdi iki tane tek, bir tane eksiltti sıramızın sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonunda on iki tane ilmeğim oldu. Şimdi bunun üzerine on sekiz sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her ilmeğimi tek tek batıyorum. Bir yandan da e, bu iç tarafa elyafını güzelce dolduruyorum. on sekiz sıra düz ördüm. Bakın elyafını güzelce doldurdum içine. Şimdi ilmeklerimi karşılıklı olarak bu şekilde e, örerek kapatıyorum. Hem buradan hem diğer ilmekten bu şekilde örerek kapatıyorum.
Bir tane zincir çekiyorum sıramın sonunda ve ipimi uzun kesiyorum ki gövdeme dikebileyim. Şimdi bundan iki tane yapıyoruz. Ayağı örerken siyah ipimizle zincirle başlıyoruz. Alt tabandan başlıyoruz. İki tane e, bacak örüyoruz ve bacakları birleştirerek gövdemizden devam edeceğiz. Şimdi siyah ipimizle ayaktan başlıyorum. Başlangıcımı oluşturdum. Bunun üzerine sekiz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincirimi çektim. Zincirimin hemen bir gerisindeki ilmeğime çift olarak batıyorum. bir, iki, beş tane tek olarak ilerliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Son ilmeğime üç tane birden batıyorum ki rahat dönebileyim. bir, iki, üç. Aynı ilmeğe üç tane birden battım. Ve sıramın sonuna kadar altı tane ilmeğim var. Bu altı tane ilmeği de tek tek örüp sıramın sonuna kadar geliyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Toplamda burada on sekiz tane ilmeğim oldu. Şimdi ben buraya farklı renkte bir ip koyup örmeye devam edeceğim. Yeni sıramızda iki tane çiftle devam ediyorum. iki tane çift örüyorum. Birinci çiftim. Diğer ilmeğime bir çift daha yapıyorum. İkinci çiftim. beş tane tekle devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, üç tane sırasıyla çift yapıyorum. üç tane ilmeğim var dönerken üç tane çift olarak örüyorum. bir, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim.
beş tane tek örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane tek ördüm. Son bir tane ilmeğim kalıyor. Buna da çift olarak örüyorum. Sıramın sonunda toplamda yirmi iki tane ilmeğim oldu. Yeni sıramda örmeye devam ediyorum. üç tane çiftle yeni sırama geçtim. Birinci çiftim, ikinci çiftim ve üçüncü çiftim. altı tane tek örüyorum. bir, altı tane çift örüyorum. altı tane tek örüyorum. Sıramın sonunda bir tane ilmeğim var. Buna da çift olarak batıyorum. Sıramın sonunda toplamda otuz iki tane ilmeğim oldu. Şimdi son artırma sırama geçiyorum. iki tane çift olarak örüyorum. Birinci çiftim, ikinci çiftim. iki tane tek örüyorum. iki tane çift örüyorum. sekiz tane tekle devam ediyorum. iki tane çift örüyorum. üç tane tek örüyorum. iki tane çift örüyorum.
on bir tane de sıramın sonuna kadar ilmeğim kaldı. Bunları da tek tek örüyorum. Sıramızın sonunda toplamda kırk tane ilmeğimiz oldu. Şimdi bunun üzerine beş sıra boyunca her ilmeğe tek tek batıyoruz. Düz olarak örüyoruz. beş sıra boyunca ördük. Bakın bu şekilde alt tabanımızı ve yan taraflarını oluşturduk ayakkabımızın. Şimdi yeni sıramızda on altı tane tekle başlıyorum. on altı tane tek tek örelim. yedi tane devamlı eksiltmemiz var. Şimdi yedi tane devamlı eksiltelim. Bir tane eksilttim. İkinci eksiltmem. Üçüncü eksiltmem. Dördüncü eksiltmem. Beşinci eksiltmem. Altıncı eksiltmem ve yedinci eksiltmem. yedi tane eksilttim. Sıramın sonuna kadar da on tane ilmeğim var. Bunları tek tek örüyorum. Toplamda otuz üç tane ilmeğimiz oldu sıramızın sonunda. Bakın ön tarafından biraz azalttık. Şimdi F L O olarak bir sıra örüyoruz siyah ipten. Sadece ilmeklerin bize bakan kısımlarından örüyoruz. Bu ilmek ipimi yönünü değiştireyim. Sadece ilmeklerin bize bakan kısımlarından örüyorum. Bakın. Sadece şuradan F L O olarak her ilmeğe tek tek batıyorum. Sıramın sonunda tekrar otuz üç tane ilmeğimin olması lazım. Bir sıra F L O olarak ördüm. Bakın bu şekilde, hani siyah olduğu için çok belli mi çok emin değilim aslında ama sıramın sonuna geldim. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum yeni ilmeğimden. Bir tane zincir çekiyorum ve burada ipimi kısa olarak kestim. Şimdi alt tabanımızı oluşturduk. İçte kalan ilmeklerimizden beyaz ipimizi örmeye devam ediyoruz. Şimdi bu içte kalan ilmeklerimizi, yerleri belli zaten. Hemen şurada başlangıcımı alıyorum. İçte kalan ilmeklerimi de otuz üç tane içte ilmeğim var. Bu içteki ilmekleri de bu şekilde örerek çıkarıyorum. Bakın bu şekilde örüyorum. İçte kalan ilmekleri de bu şekilde ördüm. otuz üç tane toplamda ilmeğimiz oldu. Şimdi buraya farklı renkli bir ip koyup örmeye devam edeceğim. Yeni sıramda on iki tane tekle başlıyorum. on iki tane tek örüyorum. bir. Şimdi ön tarafında, e, tekrarlı bir azaltmam var. beş kere bu söylediğim işlemi yapıyoruz. Bir tane azaltıyorum.
Bir tane tek örüyorum. Şimdi bir tanesini yaptım. Şimdi ikinci tekrarıma geliyorum. Bir tane azaltıyorum. Bir tane tek örüyorum. İki tane oldu azaltmam, yani tekrarım. Bir tane azaltıyorum. Bir tane tek örüyorum. Üç oldu. Bir tane azaltıyorum. Bir tane tek örüyorum. Dört oldu. Bir tane azaltıyorum. Bir tane tek örüyorum. Beş tane bu şekilde ön taraftan azaltma işlemini yaptım. Altı tane ilmeğim kaldı. Bu altı tane ilmeği de tek tek örüyorum. Sıramın sonunda toplamda yirmi sekiz tane ilmeğim kaldı. Şimdi yeni sıramızda on dört tane tekle başlangıcımızı yapıyoruz. on dört tane tek örelim. üç tane eksiltiyorum sırasıyla. Birinci eksiltmem, ikinci eksiltmem ve üçüncü eksiltmemi yapıyorum. sekiz tane tekle sıramın sonuna kadar geliyorum. Sıra sonunda yirmi beş tane ilmeğim oldu. Şimdi on tane tekle başlangıcımı yaptım. on tane tek örüyorum. beş tane devamlı eksiltmem var. Birinci eksiltmem, ikinci eksiltmem, üçüncü eksiltmem, dördüncü eksiltmem ve beşinci eksiltmem. beş tane de sıramın sonuna kadar ilmeğim var. Bunları tek tek örüyorum. yirmi tane ilmeğim kaldı sıramın sonunda. Şimdi on bir tane tek örüyorum yeni sıramda. iki tane eksiltmem var. Birinci eksiltmem ve ikinci eksiltmem. beş tane de ilmeğim var sıramın sonuna kadar. beş tane de tek örüyorum. Sıramın sonunda toplamda on sekiz tane ilmeğim oldu. Şimdi bunun üzerine beş sıra boyunca düz olarak örüyorum. Her ilmeğime tek tek batıyorum. Bir yandan da ayakkabımın iç tarafını dolduruyorum. beş sıra çorap kısmını beyazdan ördüm. Şimdi ayakkabıda yaptığımızı aynısını çorapta da yapıyoruz. İlmeklerin sadece bize bakan kısımlarından, yani F L olarak bir sıra örüyoruz.
Bir sıra F L O olarak ördüm. Şimdi bir tane ilmek kaydırma yapıyorum yeni ilmeğe. Bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kısa olarak kestim. Şimdi burada sıra sonu yaptığım yer zaten belli. Ten rengimle ten rengimle örmeye devam ediyorum. Hemen ipimi ayarlıyorum. Bakın zaten içte kalan ilmekler beyaz olduğu için daha net, daha görülebilir. Şimdi buradaki netleyeyim bir yandan da. Şimdi buradaki ilmeklerimizi tek tek siyah kısımda yaptığımız gibi beyaz kısımda da dışarıya çıkarıyoruz. Bu şekilde örüyorum. on sekiz tane ilmeği bu şekilde çıkarıyorum. Bir sıra içeride kalan ilmekleri toparladık, aldık. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bunun üzerine yirmi sıra boyunca her ilmeğe tek tek batıyorum. Sıramda zaten on sekiz tane ilmeğim var. Şimdi on sekiz tane ilmeği artırma eksiltme yapmıyorum. Her ilmeğe tek tek batıyorum ve yirmi sıra boyunca düz olarak örüyorum. yirmi sıra düz olarak ördüm ten renginden. Bakın bu şekilde uzun bir iki tane bacağımız oldu. Şimdi sıra sonu ipimi çıkardım. Bir tane zincir çekiyorum ve burada kesiyorum. Şimdi bu iki bacağımızı birleştireceğiz. Birleştirmeden önce bu kalan iplerimizi iğne yardımıyla kaybediyoruz. Şöyle iğnemi alayım. Şu iplere ilmekler arasından bu şekilde geçerek kaybediyoruz bu iki ipi.